Evet, servise binen gidenler gelsin. Erdemcan otur yerine.
Oturdum.
Elif Su kızım sen de otur. Servis. Ben de oturuyorum şoför. Götür bizi. Rana kızım sen de otur. Ya ben de oturuyorum.
Vallahi hocam ben oturmuyorum ya. Ben burada rahatım.
Haydi ben şarkı açayım size.
Veri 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 veri.
Ya saçma sapan şarkılar.
Veri veri veri.
Ya sus. Ben açarım.
Kara geceler üzerime titreyen bir çok sezim.
Evet. Evet Mert. Evet Erdemcan in.
İndim.
Ah, sonunda gideceğiz. Ballerina cappuccina, no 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 espresso no signora, oh la la ballerina cappuccina, no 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 espresso no signora, oh la la ballerina.
Burbaloni lali capibarello tra tralero tralero tralala tralalero tralalero tralala Bombari bombardiro krokodilo krokodilo bombardiro krokodilo krokodilo lo Burbaloni loli capibarello cocosini Bombombini bombombini bombi guzini Brr patapim pim patapim pim patapim pim Tong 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 tong.
Kız Rana rapçi mi oldun? Elif Su. Elif Ay kız ben iniyorum.
Cappuccino assassino assassino cappuccino Abla Furuli furuli furula penguini bla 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 Loca Saturno Saturno Saturnita Ballerina cappuccina cappuccina a.
Ah, ne zaman bitecek bu yolculuk? Çok tek ya, tek kaldım ya serviste.
Elleri havada, kufi kafada, şeker eser.
Rana'nın evine yaklaşıldı. Ay beni burada bırakıp ben inerim.
Gibi temiz kafasını.
Saçlarım da hep bozuluyor. Yürüyeyim bari. Şurası mıydı? 7 5 5 2 tamam. Daire 2. Anne! Kızım. Anne. Haydi gel yemeğimizi yiyelim. Acıktım.